6 ay maaş almamışız. Bak, 6 ay. Para yok. Tansu Hanım başbakan oldu. Tabii ben DYP muhabiri olarak hemen gittim. Bir yere geldi, bir açılış vardı ya da bir konser vardı. Abi daha önce sürekli rahat rahat girip konuştuğum Tansu Hanım'a korumalar falan. Hayati diye bir çocuk vardı. Onun baş koruması oldu. Hadi çağırın bakayım bana. Çağırdılar. Gittim yanına. Hayırlı olsun efendim dedi. Gel bakalım buraya dedi. Gel. Oturttu yanına abi. Söyle bakalım dedi. Benden ne istiyorsun? Dedim canınızın sağlığı. Ulan HBB'de çalışıyoruz. Para alamıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı dönüp diyor ki söyle benden ne istersin? Ne dilersen dile. Dedim efendim canınızın sağlığı. Evladım dedi. Anadolu Ajansı, TRT ne istersin dedi. Canınızın sağlığı efendim. Çok teşekkür ederim.